Selam arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Scary Teacher'ın kuzenleri Saftirik cüce hırsızlar, uzun boylu hırsız bir şaka yapıyor birbirine.
Şu dolapta ne varmış bu? Bu ne ya, bu ses de neyin nesi? Usta! Canavar var burada usta! Öcü var öcü! Korkuyorum! Usta! Usta!
<laughs> Bendim lan bendim, ne korkuyorsun lan? <laughs>
Ne diyorsun ya? Başlarım senin şakana ha!
Lan niye kuruyorsun lan? Kumandayı kırdın lan serseri.
Allah Allah! Şaka yapacak başka insan bulamadım mı ya?
Arkadaşlar vay. O Scary Teacher'ın hırsız kuzenlerine bakın. Evini hale getirmişler lan. Oğlum bu ev bizim evimiz, ne hale getirmişler? Her yeri Cadılar Bayramı şeyleri süslemişler. Balkabaklarıyla ve korkunç şeylerle. Beni korkutmak istiyorlar. Hayatta korkmayız arkadaşlar. Şimdi evin kapısına kilitlemişler. Arkadaşlar gördünüz mü? Cüce olan var ya. Bıcırık, bıcırık hırsız var ya, gitti. O saftirik uzuna bir şaka yaptı. Kurt adamlar. Şimdi o.
Usta!
Ne var lan, ne var?
Bir daha bana sakın şaka yapayım deme he.
Heh. Şimdi arkadaşlar birisini buraya çağırmam lazım.
Yoksa bozuşuruz.
Saftirik uzun neredesin? Gelsene be.
He? Bir yerden ses geliyor ya.
Abi nereye gitti bu ya? Deminden buradaydı. Arkadaşlar bu saftirik.
Yemek yok mu ya?
Gel gel.
Aa, usta!
Gel sana yemek. Al sana yemek.
Aa, ayağım, ayağım bana şaka.
Ya.
Senin yüzünden herkes bana şaka yapıyor usta.
Heh, öyle yemek diye ayı tuzağını yersin öyle işte. Hemen zıpla zıpla koş abi, arkamdan geliyor saftirik galiba.
Usta duymuyor musun beni?
Ya oğlum ne var ya, ne var, sen ne var? Başın çaresine bakamıyorsun. Hemen usta usta usta, nedir lan bu?
Beni mal gördüler, şaka yapıyorlar ya.
Şşt, tövbe tövbe, öyle mal falan yok, öyle mal falan yok. Sen saftiriksin o kadar.
Saf gördüler beni.
Aa arkadaşlar burada yeni bir şeyler gelmiş. Bu neden var ki acaba? Aa çakı var bir tane. Aa vantilatör. Oo bir saniye bir saniye. Bunlarla bir tuzak, onlara bir tuzak hazırlamam lazım. Evet, onların gözlerini korkutup bu evden kaçırmam lazım. Anam bu ne lan burada? Anam bu ne lan? Şşt, lan ne yapıyorsun lan? Şşt, oğlum sen bizim evde niye sallanıyorsun lan? Korkunç çocuk. Ben senin oyununu biliyorum lan korkunç çocuk. Hemen şu tuzağı da şunu alayım. Evet arkadaşlar.
Usta!
Ne var?
Niye bana şaka yaptın? Çok korkuyorum hala.
Aa bu ne ya? Arkadaşlar bu ne? Olamaz. Aha buraya asmış. O bıcırık cüce hırsız. Onu, şunu alayım, onları korkutayım arkadaşlar. Şunu almam lazım buradan. Şunu hemen alayım şuradan. Lan nasıl kesiliyor bu? Ha kestim. Hadi hadi şunu yakalamam lazım. Hop yakala. Anam kırıldı.
He? Usta bir ses duydun mu?
Ne sesi ne?
Bir şey kırıldı.
Oğlum bana altın sesi duymadan bana bir şey söyleme, tamam mı? Altın arıyorum ben, altın.
Altının sesi mi var ya?
Arkadaşlar ya kırdım yanlışlıkla. Oğlum niye kırdın lan? Şşt, seni serseri çocuk. Seni pis korkunç çocuk.
Allah Allah, altının sesi mi vardı ya?
Ulan vallahi var ya bunu kafana çakarım ha. Senin yüzünden kırdım var ya, sana bakacağım diye. Al sana. Arkadaşlar yanlışlıkla kırdım ya. Ben nasıl şaka yapacağım şimdi onunla?
Aa usta!
Ne var, ne oldu?
Usta! Bir bana şaka yapanı buldum.
Anam ayağını tuzağa atamadım.
Ben de sana şaka yapacağım, yakaladım. Bak bir daha ayağımızın altında gezme, tamam mı?
Ay yakalandım. Bırak lan beni. Aferin lan saftirik, yakaladın ha. Atalım bunu dışarı. At dışarı, at dışarı.
Hadi ne yapalım?
Ha.
Tekme tokat dövdüm ben.
Tekme tokat.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar ya tekme tokat beni dışarı attılar ya. Lan ben bunun acısını çıkarmaz mıyım? Arkadaşlar o aralarında yaptıkları şaka var ya, kurt adam tuzağını var ya, onlara öyle bir tuzak hazırlayacağım ki. Ama neden, nerede hata yaptık? Çünkü arkadaşlar şu gördüğünüz o ayı şey var, ayı diyorum ya, kurt adam var ya, onun altına yumuşak bir şey koymamız lazım çünkü üstündeki ipi kesince yere düşünce hemen kırıldı. Çünkü lan porselenden mi yapmışlar?
Usta!
He ne?
Nasıl yakaladım değil mi? Ben de ona şaka yaptım.
Umarım geri gelmez. Çünkü onu bodruma kilitlemiştik. Herhalde buraları bilmiyordur he.
Usta sana da şaka yapayım mı?
Bana bak, bana şaka yaparsan senin boyunu posunu var ya, kafanı gözünü dağıtırım ha. Evet arkadaşlar şimdi var ya. Aha geliyor yine. Yine saftirik geliyor.
Aa usta!
Saftirik geliyor.
Usta! Usta!
Ulan senin ustana başlatacağım şimdi ha.
Anam! Öcünün yanına geldim.
Lan başlatma ustana, gide bir usta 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 çişim geldi usta, susadım usta, bilmem ne bilmem ne. Oo bunlar birbirine kıza dursun arkadaşlar.
Usta ben tek başıma korkuyorum buralarda, yanıma gel.
Ulan sen var ya benim yanımdayken bile korkuyorsun ya. Oo, oo.
Öcü var öcü.
Evet şimdi bakalım arkadaşlar nasıl alacağız. Yumuşak bir şey lazım bize. Yumuşak bir şey arıyoruz arkadaşlar. Ne var yumuşak? Şu tuzağı da alayım şuradan. Heh. Evet şimdi tuzağa gelenim var ya üstüne atacağım, ayağını atacağım. Arkadaşlar bunlar iki kişi olduğu için var ya. Biri sağdan biri soldan saldırabiliyor bazen ama Allah'tan saftirik olan var ya, onu çabuk kandırabiliyorum. Şimdi bana anam bu sefer lan bıcırık olan saldırdı bana. Kaç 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 kaç. Evet Allah'tan göremedi ha. Lan burada birini gördüm sanki biraz önce. Saftirik dikkatli ol ha. Uyanık ol.
Uyanığım zaten, yeni uyandım.
Lan öyle demiyorum lan. Gözlerini dört aç diyorum. Kulaklarını çok iyi aç.
Gözlük takmıyorum ki dört göreyim.
Hey Allah'ım, buna laf anlatmak deveye hendek atlatmaktan daha zormuş ya. Allah Allah. Evet arkadaşlar şimdi
Gözlük mü takacağım şimdi?
bunlar kendi aralarında böyle saçma sapan konuşsunlar. Ben şimdi çok yumuşak bir şey bulmam lazım. Ne lazım abi bize? Yastık gibi bir şey lazım. Evet şimdi ne lazım abi bize? Banyoda olabilir mi? Yok yok.
Usta fazla gözlüğün var mı?
Şuradan bir içecek alayım, içecek. Oğlum gözlüğünü ne yapacaksın lan?
Dört bak dedin ya.
Lan oğlum normalden dikkatli ol demek istedim ya. Mecaz mecaz.
He tamam, süt için de gözlerin kendine gelsin.
Evet. Şimdi abi burada bir yumuşak yumuşak oyuncaklarım var ama bunlar olmaz. Bize yastık gibi bir şey lazım. Yastık gibi bir şey nerede olur? Yatak odasında olur tabii ki. Evet yatak odasına gidelim hemen. Evet şurada umarım böyle yastık gibi bir şey. Ana burası bilardo odası, pardon dur. Evet spor odası. Burada olmaz olmaz, tuzağı şimdi yok yok. Buradaki yerdeki şeyleri alayım diye düşündüm ama onlar olmaz. Bakayım şurada. Lan yine soyunma odasına geldim ya. Arkadaşlar bizim evinde ne kadar çok odası varmış ya. Evet tekrar yatak odasına geldim. Bakalım burada işimize yarayacak şey var mı? Oo tuzak dolu buralar, çok güzel. Aha arkadaşlar yastık buldum. Vallahi yastık buldum. Çok iyi. İşte aradığım şeyi buldum. Şimdi bu yastıkla yastığı kurt adamın altına koyacağım arkadaşlar. Sonra üstündeki ipi keseceğim.
Usta!
Evet.
Bak hala o öcü aklımda ha. Sakın bir daha beni o öcüyle korkutma ha. Canavar mıdır nedir?
Oğlum sen korkunca aklın başına gelir, biraz akıllanırsın diye düşündüm he.
Korkmadım ya, biraz altıma kaçırdım galiba.
Lan altına kaçırdığın çişli pantolonla mı geziyorsun?
Bak ben de seni korkuturum görürsün. Aa! Usta usta! Çabuk gel.
Heh, evet arkadaşlar.
Ha, çok korkuyorum.
Oh.
Buradan bir şey uçtu aşağı.
Anam beni uçtu zannediyor. Evet şimdi arkadaşlar hemen gidelim. Neredeydi bu kurt adam ya? Burada değil de. Şuradan mı dalsam, nereden dalsam? Anam şu merdiven al. Anam merdiveni ben niye elime aldım? Bırak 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 bırak. Ana arkadaşlar şu merdiveni düzgün koymam lazım. Buradan geçiş yapacağım çünkü.
Evet evet evet, hadi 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 hadi. Hadi bu koçum, hadi bu koçum. Ana! Oğlum ben.
Usta ne sesi çıkartıyorsun ya? Pat küt pat küt.
Oğlum şu an var ya acayip derecede altın arıyorum var ya, altının kokusunu alabiliyorum bu evde. Çok altın var, çok.
Allah Allah, altının hem kokusu hem sesi mi var ya?
Evet evet arkadaşlar. Bizim evdeki altınların, ama altınları babam nereye sakladı bilmiyorum ki. Anam anam saftirikine göründü. Neredeydi abi bu? He şu mutfaktan geçiyorduk. Şu şurada. Umarım kimse yoktur burada. He güzel güzel güzel. Hemen anam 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 saftirik peşin.
Usta.
Ne oldu, ne buldu? Ne buldu? Altın buldu, ne buldun?
Ne buldum ya, unuttum. Unuttum.
Oğlum sen kendi adını bile hatırlamıyorsun ki ya. Allah Allah.
Benim adım ne?
Normal.
Aha buldum buldum.
Evet arkadaşlar şu saftirik şimdi biraz hayırlı.
Buldum.
Lan oğlum sana inanmıyorum artık var ya. Yangın çıktı desen yine inanmam sana ya.
Adımı buldum, adımı.
Lan tövbe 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 tövbe.
Adım uzun uzun.
Evet arkadaşlar adı gerçekten uzun ya. Heh. Evet kurt adamın yanına tekrar geldik. Hemen yastığı koyalım abi şöyle. Çok güzel. Heh. Şimdi şunu keselim. İnşallah kırılmaz bu sefer. Hadi hadi koçum, hadi sakın kırılma. Sen bana lazımsın. Heh. Oldu be, kırılmadan tek parça haline aldım, güzel. Şimdi. Aa bu ne elimde küçücük oldu la? Bu nasıl bir iş ya? Koca kurt adam elimde küçük oldu. Aha, aha.
Usta.
He.
Ya şeyi gördüm yine elinde oyuncakla dolaşıyor ya. Bebek midir nedir?
Anam bana bebek dedi arkadaşlar. Ben hemen şuradan kaçayım şuradan. Heh.
Bebek var burada, bebek, emzik getir.
Allah'ım. Lan oğlum ben senden ne yapacağım lan?
Aha bebeği kucaklayacağım şimdi.
Aa kaç.
Agucuk kucuk gel bakayım buraya sen.
Arkadaşlar şu uzundan bir şekilde kaçmam lazım. Zıpla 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 zıpla. Oh be ya. Oh.
Anam.
Uçtum ya arkadaşlar.
Bebek kayboldu.
Oğlum o bebek değildir lan burada bebek. Lan bebek zaten senden nasıl kaçsın lan oğlum, azıcık beynini çalıştır lan.
Bebek çok hızlı koşuyordu usta.
Allah Allah.
Koşmayı öğretmiş annesi.
Arkadaşlar beni <laughs> gerçekten lan bu saftirik gerçekten böyle mi düşünüyor ya? Evet abi. Abi bu arada gördünüz mü? Çatı katında bir yer vardı ha. Orası demek ki başka şakalarda oralarda kullanacağız. Anam düşüyordum az daha.
Usta çok tatlıydı, biz de bebek alalım ya.
Lan oğlum bebek alınmaz lan, oyuncak bu lan.
Emziririz ya.
Allah Allah. Ha arkadaşlar şunu. Aa bir saniye. Bunlar deminden birbirine şaka yaparken şu arabanın üstündeydi bu şey. Evet tamam şunu almam lazım. Lan nasıl alacağım lan ben bunu? Heh. Şimdi şunu alayım be. Evet aldım abi. Çok güzel. Şimdi nereye yerleştireceğim? Şimdi güzel bir yere yerleştireyim bunu. Ondan sonra üzerine kurt adamı koyacağım. Ondan sonra da abi. Evet fanı çalıştıracağım. Fan var ya. Onu çalıştıracağım. Ondan sonra kendi kendine ilerleyecek. Bunlar altını affedersiniz altına edecekler ya.
Ben emzik arıyorum, bebeğe emzik vereceğim.
Anam bunlar beni gerçekten bebek zannetti galiba. Şuraya koyayım hemen. Heh oldu. Arkadaşlar bu odaya birazdan geldiklerine var ya. Hele o bıcırık olan var ya bıcırık. Deminden uzun şaka yapmıştı ya. Şimdi şakanın kralını görecek ikisi birden. Heh şimdi ben tuvaletleri açayım şimdi. Dur nasıl açılıyor abi bu? Elektrik var mı bunda? Aa kendinden şarjlı bu. Aç abi, heh yeşil oldu. Heh şimdi göreyim ben onları, gel. Evet arkadaşlar. Oo şuradan hemen aşağı ineyim. Aa uzun mu geliyor lan? Kim geliyor? Lan buralara tahta kim çaktı? Aa uzun geliyor.
Ha Saftirik mısın abi?
Usta! Usta!
He ne oldu?
Yine bu camdan bir şey oluyor bu cama ya. Gelen kayboluyor.
Lan bir dur şurada bir televizyon izleyeceğim Allah'ını seversen. Oo heyecanlı çok heyecanlı. Oo çok. Lan tırsıyorum lan. Oo bu ses ne? Allah bu ne lan? Oğlum bu benim oyuncağım. Ha, korkmuyorum ki. Korkmuyorum ki. Bu benim oyuncağım. Aa, lan. Korkmuyorum ben korkmuyorum.
Usta neredesin?
Lan oğlum bunu sen çalıştırmadın mı?
O ne ya, ben ya su içiyorum, ne çalışması?
Aa, lan bu canlanmış olamaz. Kaç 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 evden kaç. Of be arkadaşlar ne şaka yaptık be. Oo kurt adamı gerçek zannettiler. Umarım evden gitmişlerdir. Hoşçakalın.